Taç çakra için olumlamalar. Tüm yaşamla ve varoluşla birim. Hayat yolunda huzur ve sevgiyle yürüyorum. Yüksek benliğimle bağlantıdayım. İlahi gücün rehberliğine kendimi açıyorum. Hayatımda var olan tüm güzellikler için şükrediyorum. Ruhsal tekamülüm için gerekli tüm deneyimlere açığım. Kendimi, insanları ve hayatı olduğu gibi kabul ediyorum. Kutsal enerji ile birim. Ben sonsuz, sınırsız sevginin tam kendisiyim. Ben ruhumu beslerim. Ruhum beni besler. Yaşama, Yaradan'a ve varoluşa güveniyorum. Yer ile gök arasındaki vazifemi görüyorum. İlahi plana güveniyorum. Taç çakra için olumlamalar. Tüm yaşamla ve varoluşla birim. Hayat yolunda huzur ve sevgiyle yürüyorum. Yüksek benliğimle bağlantıdayım. İlahi gücün rehberliğine kendimi açıyorum. Hayatımda var olan tüm güzellikler için şükrediyorum. Ruhsal tekamülüm için gerekli tüm deneyimlere açığım. Kendimi, insanları ve hayatı olduğu gibi kabul ediyorum. Kutsal enerji ile birim. Ben sonsuz, sınırsız sevginin tam kendisiyim. Ben ruhumu beslerim. Ruhum beni besler. Yaşama, Yaradan'a ve varoluşa güveniyorum. Yer ile gök arasındaki vazifemi görüyorum. İlahi plana güveniyorum. Taç çakra için olumlamalar.